Hadi aç abi, hadi aç.
Açtım açtım.
Merhaba arkadaşlar.
Sanki server çıkartıyor anasını.
Bugün merhaba arkadaşlar.
Bu nasıl bir iş?
Ya tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Hey!
Bugün Efe
Müzikli emot atmayın.
abimle birlikte. Hadi hazır verin arkadaşlar.
Lan bu ne silah? Çıkar.
Bağırma. Bağırma.
Beyler bu arada cidden bağırmayın yoksa atarım. Acımam.
Aa, pardon.
Demem. Demem sen bile değil.
Müziksiz atabilirsin.
Lan iyi yok lan.
Fatih hazır ver Fatih.
Ben verdim.
Vallahi ben verdim.
YASAVAŞ YAÖLÜM vermemiş.
Ben vermedim. O da 177'de şu anda. Hatta 78, 83. Tamam, hazır verildi.
Yeah.
<laughs>
Onu da yapmayın.
Arkadaşım ses çıkarma.
Tamam tamam.
Okay, abi. Çak.
Korku map'inde korkutucu karakter.
Tableti güzel alabiliyorum buradan.
Niye hepimiz aynı anda konuşuyoruz?
Oh yes. Yes.
Okay, yes.
Gruba ne yazıyorsunuz?
Vallahi Fatih yes yazıyor.
Yeah.
Fatih şunu yapma.
Çünkü Fatih Kadıköy'ün babasını çok seviyor.
Ya Allah aşkına bak işte bak yemin ederim var ya. Kuzey bak seni atarım da o senin korku map'inde altına sıçmanı istiyorum. Tek isteğim bu.
<laughs>
Yapmazsan ne yapacağım lan?
Korku map'i korku map'i olsa korkarız.
Kork.
Aynen doğru diyor. Çok doğru dedi.
Aga 9 yaşında bu altına sıçar en ufak bir seste var ya kalp krizi ritmi bozukluğu yaşar lan.
<laughs>
Şimdi ne yapacağım? Ben bu map'i ilk defa gidiyorum.
Dur bekle, hastane açtım, hastane açtım. Başlat.
Ne be plan, ben bilmiyorum hiçbir şey.
Ben bütün her şeye basıyorum.
Nasıl kaslıyım ama.
Mesnevi'den ders aldım.
Abi niye her şeye basıyorsun? Bir sakin ol ya.
Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana.
Bak.
Sanki
O hış dedi. Hış hış.
Hayır abi. Abi Night Vision'ı ver. Abi Night Vision'ı ver bak.
Bende bende Allah'ın delisi bende.
Fatih, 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 Fatih. Night Vision'ı ver Fatih.
Al.
Ben ne alayım?
Alsana şuradan, alsana şuradan.
Abim.
Ben kamera alacağım bir tane.
Ya bekliyorum sizi burada yaşlarda.
Fatih,
Beyler kamera bende bu
Abdullah.
Fatih, Fatih.
ara.
Al şunu Abdullah.
Night Vision ver, Night Vision ver. Night Vision.
Al
Oh yeah.
360 kamerayı alsın biri.
ağlama.
Ya da ben bu
Ya bir şey diyeceğim, bu şeylere gerek yok ki.
Hadi beyler gelin dalıyoruz.
Bunları kuralım, samuray şarkı söylesin bize.
Oh yes. Doğru lan.
Beyler bende artık 360 kamera var.
Tamam ver onu şimdi bana.
Neredesin?
Ver ben.
Senin karakterin ne?
Drift ver. Yazlıkçı drift. Ne yapacaksın?
Tamam yazdıkça şuraya gel.
Ya yazlıkçı ne?
Yazdıkçı
Yazlıkçı.
Niye bana yazlıkçı
Fatih.
Al kameralar.
diyorsun? Öperim kafanı. Hop.
Ben bir arayım dolaşırım Venom'um, sabah akşam
Şuraya. Ver lan.
Bu ara biri
Vay be adam.
gezerim
fener almamış. Biri fener almamış.
ben.
Gurbetçi.
O da benim.
Dişlerim keskindir, hayalet ararım ben hiçbir şeyden korkmam.
Bir de box al kendine. Box'ta fener al yeter.
Ben gidiyorum, görüşürüz.
Nereye gidiyorsun?
Ben nereye gidiyorum? Hangi tarafa gideceğim?
Ya oğlum.
Işığı kapatmaya gidiyorum.
Hiçbir şeyden
Ben kamerayı
Işığı kapat da birazcık daha kork.
korkmam.
Ve bam.
Ne oluyor lan?
Ben kapattım.
Lan oğlum hastaneye güncelleme mi attılar?
Aa ödüm patladı ben. Beni tek bırakma.
Yine mi hiç gözükmüyorum?
ben bir yere...
Abdullah jumpscare gelir mi Abdullah?
Bu Venom kim?
Ya siktir git. Ben.
Polat Alemdar.
Abdullah kamerayı nereye kurayım?
Abi bende 150 bin tane kamera var.
Ya niye açtınız ışığı? Kapatın. Heh.
Ben aç.
Abiciğim ben karanlıkta hiç gözükmüyorum.
Neredesin lan, ben göremiyorum. Kör oldum.
Abiciğim ben karanlıkta hiç gözükmüyorum.
Kör oldum ya.
Ben buraya bomba kurdum.
Düşman el sana bombe.
Ben karanlıkta hiç gözükmüyorum lan.
Lan neredesiniz? Sizi göremiyorum.
Bak bombayı ben yere tutuyorum.
Ha tamam.
Alın şu bombayı.
Tamam aldım.
Merhaba.
Lan hiçbir şey gözükmüyor ya.
Ya ışıkları açsın biri.
Harbiden ya. Hiçbir şey gözükmüyor.
Abdullah.
Çocuklar sizinle eğleneceğiz.
Ya Fatih önümden çekil.
Lan neredesiniz?
Ben level.
Ha Bartu da geldi.
Beyler bir saniye, peder arıyor.
Evet, Bartu'nun geldiğini yeni mi fark ettin?
Mısırcı. Aman Mısırcı diyorum. Ya savaş ya ölüm, arkana dön.
Dur.
<laughs>
Ne diyor?
Siz Bartu'ya söylemeniz gereken şeyi söyleyin.
Uzun uzun kamışlar ucunu budamışlar.
Daha dakika bir gol bir arasını.
Feneri kapat diyorum sana.
Bu hayvan sesi nereden geliyor?
Benden gelmiyor.
Feneri kapat bakın şimdi ne yapacağım.
Ben ayak kokusuna doğru gidiyorum.
Ne?
Ne bu?
Adam her yere yakıyor. Adam modemi söktü götürüyor.
Apo.
Ne oluyor? Ya Goku bağırışı açtı yine.
Oğlum oyunun bir şey mi? Ya beyler ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Ya
Bana anlatın.
Ben Fatih'in arkasından yürüyorum çünkü hiçbir şey bilmiyorum.
Fenerleri kapatın. Fenerleri kapatın. Fenerleri kapatın. Gelin buraya.
Ben yakıyorum.
Ya,
Fenerleri kapatırsak önümü nasıl göreceğim?
Fener tutan Fenerbahçeli. Fener tutan Fenerbahçeli. Fener tutan Fenerbahçeli.
Apo ilerle ilerle.
bana bunu yaptırmayacaktınız.
Oğlum biz neredeyiz? Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Hadi hadi. Fener tutan Allah bismillah.
ben Fenerbahçeliyim abi. Gerçekten.
Ya bir şey. Fenerbahçeliysen çık git lan buradan.
Ben
Aa öldü.
Gitmiyorum lan.
Galatasaraylıyım, ondan çıkıyorum.
Öldü Abdullah.
Ben de Galatasaraylıyım.
Öldü mü?
Öldü Abdullah.
Ben diri sanıyorum.
Ya babam 2 ton laf etti ya.
Ölüyor ve değil.
<laughs>
2 ton laf etti ya.
Fener kullanıyorum.
Oyun oynayamadım ya.
Ben de
Ha, o bu şu. Şu şu.
Aa ben de öldüm.
Aga be.
Sen nasıl öldün ya?
Kaysa.
Ne bileyim herkes tek tek ölüyor.
Bu TR'ye aldılar beni.
Aa mağazaya bakmadım.
O zaman siz hepiniz
Ya yeter anasını.
Maskesiz bela gelmiş mağazaya.
Apo nerede?
Maskesiz bela.
maskesiz deli ol.
Siren gelmiş.
Çok korkunç lan. Oğlum başka bir şey.
Adam ayrıldı. Adam gruptan ayrıldı.
Ne yapıyorum ben? Bakın bakın ne yapıyorum.
Safari gelmiş.
Oğlum başka bir oyun oynayalım lan.
Tamam.
Kara elf.
Başka bir korku oyunu.
Hayır korku değil.
Rogue uzmanı.
Night Vision, Night Vision, Night Vision, Night Vision,
Ercan katılmak isteyip duruyor, ben kabul etmiyorum. Ben sadece fener aldım.
Al al hadi ağlama çocuk ya.
Keşif uzmanı.
Night Vision.
Ben bomba kurucu olacağım.
Kuzeyi niye attınız?
Abi o kendisi çıktı.
Kendi çıktı.
Hop.
Kuzey
Abicim, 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 abicim bana Night Vision.
Ne sucuk mu?
Al.
Hop.
The Grid. Ben The Grid'i alacağım ya.
Ne yaptınız?
Greedy.
Gridi yok ki.
Dur, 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 dur.
Mağazada gridi yok ki.
Ben aldım.
Ne yaptınız?
Bekle. Sabah akşam her gün. <laughs> Dur, dur,
<laughs> Yok öyle bir şey.
dur.
Lan benim suçum neydi? Niye beni attınız?
Bir dakika, mikrofon bu. Mikrofonu ver lan.
Sen kendin çıktın.
Boxlar ne işe yarıyor?
Bakın beyler, bu mikrofon, bu ikisi kamera. Şimdi biri şarkı söyleyecek, biz de izleyeceğiz onu.
Ben.
<laughs>
O zaman ben kapatayım şeyi, siz şarkı söyleyeceksiniz.
360 kamera.
Hayır hayır böyle kendimiz söyleyeceğiz.
Arabadan iniyor.
Aga, what the fuck?
Oğlum burada sinyal kumandası var, biri alsın şunu.
Ne var?
Değerli devlet büyüğüm.
LMAO.
Her şeyi bir yerde toplayalım ki bozulmasın.
Bozulmasalar sanki yemek bozuluyor. Ne
Ben bir şey yapmadım.
Her şeyi aldık. Bunlar bizim ne işimize yarayacak?
Yo.
I don't know.
Apo nerede?
Tamam baba, görüşürüz.
Yes! Yes! Sonunda!
Ne sonunda?
Sabrina Carpenter gidiyor!
O ne?
Yes!
Oğlum benim termometreyi kim çaldı? Ha?
Harbi aga gittin artık ya, Allah Allah.
Sen de
Ya oğlum bir şarkı söylettirmediniz ya.
Kimse almıyor, duruyor boş boş markette.
Ya beyler gelin Bedwars falan oynayalım.
Ha. Bir yıldır duruyor arasını satayım.
Aşırı saçma. Beyler Bedwars oynayalım ne olur.
Hayır!
Olur.
XP
Ben Bedwars'tan nefret ediyorum.
Hayır!
Ben koltuğa oturacağım.
Bedwars'tan ben nefret ediyorum.
Ben her zaman yaptım yapacağım, koltuğa oturacağım.
Lan hadi lobi dönün de ben de gireyim bir şey anasını satayım.